Merhaba ve YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hem ciddi hem de önemli bir konuyu ele alacağız: kalp krizi. Kalp krizi dünya çapında önde gelen ölüm nedenidir ve belirtilerini ve semptomlarını anlamak potansiyel olarak hayat kurtarabilir. Gelin hep birlikte bu önemli konuya değinelim. Kalp krizi, kalbin bir kısmına kan akışının genellikle bir kan pıhtısı nedeniyle engellenmesiyle meydana gelir. Bu tıkanma, oksijen ve besinlerin kalp kasına ulaşmasını engelleyerek dokuda hasara veya ölüme neden olur. Sonuç olarak, kalp etkili bir şekilde pompalanamıyor ve bu da potansiyel olarak yaşamı tehdit eden sonuçlara yol açıyor. Herkesin bilmesi gereken kalp krizinin birkaç yaygın nedeni vardır. Ana suçlulardan biri, arterlerde plak biriktiğinde, onları daralttığında ve kalbe giden kan akışını azalttığında ortaya çıkan koroner arter hastalığıdır. Kalp krizine katkıda bulunabilecek diğer faktörler arasında yüksek tansiyon, sigara kullanımı, obezite ve hareketsiz yaşam tarzı sayılabilir. Bu risk faktörlerini bilmek, bireylerin kalp krizlerini önlemek için proaktif adımlar atmasına yardımcı olabilir. Kalp krizinin belirti ve semptomlarını tanımak, acil tıbbi yardım almak için çok önemlidir. Yaygın semptomlar arasında göğüs ağrısı veya rahatsızlık, nefes darlığı, mide bulantısı, baş dönmesi ve kol, çene veya sırtta ağrı bulunur. Erken müdahale kalp krizinin sonucunu önemli ölçüde iyileştirebileceğin, bu uyarı işaretlerini göz ardı etmemek önemlidir. Neyse ki bireylerin kalp krizi geçirme riskini azaltmak için atabilecekleri adımlar var. Düzenli egzersiz, dengeli beslenme ve sigaradan kaçınmayı içeren sağlıklı bir yaşam tarzını benimsemek, kalp hastalığına yakalanma olasılığını önemli ölçüde azaltabilir. Ek olarak, stres seviyelerini yönetmek ve sağlıklı bir kiloyu korumak, kalp krizini önlemenin temel bileşenleridir. Bireyler bu yaşam tarzı seçimlerini yaparak kalp sağlıklarını koruyabilir ve kardiyovasküler olay riskini azaltabilirler. Kalp krizi durumunda hızlı ve etkili tedavi, kalp kasındaki hasarın azaltılması açısından çok önemlidir. Tıp uzmanları, kalp krizi sırasında kan pıhtılarını çözmek, kan akışını yeniden sağlamak ve ağrıyı yönetmek için ilaçlar uygulayabilir. Ağır vakalarda, kalbe doğru kan akışını sağlamak için anjiyoplasti veya bypass ameliyatı gibi prosedürler gerekli olabilir. Gelecekteki kalp krizlerini önlemek için iyileşme sürecinde rehabilitasyon ve yaşam tarzı değişiklikleri de önemlidir. Kalp krizinin etkisi, fiziksel sonuçların ötesine geçer ve bireyin yaşam kalitesini büyük ölçüde etkileyebilir.
Hayatta kalanlar, kalp krizinden sonra hayatlarını sürdürürken duygusal travma, tekrarlama korkusu ve yaşam tarzı değişiklikleri yaşayabilirler. Sağlık uzmanlarından, aileden ve arkadaşlardan destek almak, bireylerin kalp krizinden kurtulmanın duygusal ve psikolojik yönleriyle başa çıkmalarına yardımcı olabilir. Sonuç olarak, kalp krizi, acil müdahale ve tedavi gerektiren ciddi bir tıbbi acil durumdur. Kalp krizlerinin nedenlerini, belirtilerini ve önleme stratejilerini anlayarak bireyler kalp sağlıklarını kontrol altına alabilir ve kardiyovasküler olay yaşama risklerini azaltabilirler. Sağlıklı bir yaşam tarzına öncelik vermenin ve gerektiğinde tıbbi yardım aramanın, kalp krizlerini önleme ve yönetmede büyük fark yaratabileceğini unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kalbinize dikkat etmeyi unutmayın. Güvende kalın ve iyi olun.